Herkese merhabalar. İkinci bölümdeyiz. Bu bölümde size evi beğendikten sonra yapmanız gereken aşamaları anlatacağım. Ee, şimdi evi beğendiniz. Eve teklif vereceksiniz. Ancak eve teklif vermeden evvel yapmanız gereken ufak bir şey var. Bu mortgage için geçerli. Eğer mortgage yapıyorsanız bir bankaya ya da birden fazla bankaya gidip mortgage in principle dedikleri anlaşmayı yapıyorsunuz. Bu anlaşma bu anlaşma aslında gayet basit bir anlaşma. Online hallediliyor. Size yazıyorsunuz, mortgage in principle şeklinde Google'a yazarsanız herhangi bir bankanın direkt çıkacaktır zaten. Bilgileri dolduruyorsunuz. Eğer mortgage verebiliyorlarsa ne kadar mortgage verebilecekler onu söylüyor. E, kısaca özetle bu. E, bunu ne, buna niye ihtiyacınız var? Şu, şu sebepten ötürü. E, ajanslara gittiğinizde, ev te, eve teklif yaptığınız zaman ajansların istediği bir ön koşul bu. Bunu niye istiyorlar? Muhtemelen hani siz e, hani sizin belki mortgage'ınız kabul edilmeyecek ama teklif yapıyorsunuz şeklinde bir düşünceye sahipler muhtemelen. E, o nedenle isteyecekler. E, sonrasında siz teklifi yapıyorsunuz. Bu, bu sürecin işleme noktası da şöyle. Tek diyelim ki evin değeri yüz bin. Siz istediğiniz fiyatı veriyorsunuz. Duruma göre şöyle mesela atıyorum. Siz evin değeri yüz bin, siz yüz, yüz dediniz. Siz sorabilirsiniz, diyebilirsiniz ki benden daha fazla veren, teklif veren var mı? Dire, e, ajanslar size direkt ne kadar teklif aldıklarını söylemezler. Ama diyebilirler ki evet, sizden çok daha yüksekte veren var, birazcık yüksekte veren var diyebilirler. E, alçakta verirseniz size e, istenen fiyat bu değil diyebilirler. Bunun gibi sizi biraz yönlendirebilirler. Teklifi yapıyorsunuz. Bir ya da iki tur sürüyor bu. Tam açık arttırma gibi değil aslında. Çünkü açık arttırmada hem fiyatı biliyorsunuz hem de son bayağı bir el gidiyor. Bunda iki kere falan soruyorlar en fazla. Hani son son teklifleri alıyoruz şeklinde. Tabii bu eğer eve başka teklifler varsa geçerli. Sonucunda eğer sizin teklifiniz ev sahibi tarafından e, kabul edilirse size ajans söylüyor. Teklifiniz kabul edildi diyor. Ve işlemleri ondan sonra başlıyorsunuz. Bunları da bir sonraki bölümde anlatacağım.